Gözler maçın hakeminde. Son atak olabilir. Sağ kanada Yıldıray. Bıraktı Seyit Mehmet. Ortayı yaptı. Kafa gol! Mucize! Bu maçın adı mucize. Ziyahan taçı kullandı. Ceza alanı ön çizgisi. Şut şansı arıyor. Erciyes gol şansı. Taha vurdu ve gol! kırk altıncı dakika. Erciyes otuz sekiz. Taha ile golü buldu. yirmi bir yaşındaki genç isim. Bu sezon onlar için önemli elbette. Ceza alanı içinde bu arada gol şansı olacak. Şut şansı ve gol! Kırıkkale Futbol Kulübü bir sıfır öne geçiyor.
Sedat. Ondan pas. Bora yerden oynadı. Yiğit Ali ceza alanında. Yiğit Ali vurdu. Top ağlarda gol. Yiğit Ali Bayrak. Bursaspor öne geçiyor altmışıncı dakikada. Üst üste güzel hareketler. Berkay, Berkay vurdu ve gol. Berkay atıyor, iki iki oluyor.
Bakalım Uğur Yalçın bu kez ne yapacak? üç kişilik bir baraj. Kilis'te dakika yetmiş beş. Uğur geliyor. Uğur kaleyi düşündü. Top ağlara gitti. Gol! İşaret geldi. Mücahit kaleyi düşündü. Top ağlarda çok şık bir frikik golü Mücahit Can Akçay'dan.
Berkay. Berkay yerde. Hakem devam dedi. Yıldıray. Can'ın koşusu vardı ceza sahasına doğru. Can'a doğru. Can topuyla bıraktı. Tehlikeli pozisyon. Vuruş ve gol geldi. Dakika yirmi iki. Konuk ekip bir sıfır öne geçiyor Berkay Göçmen'in golüyle.
Koray açtı oyunu. Orayı kapatma çabasında İsrafil. İsrafil. Kapatamadı. Çok klas bir çalım. Bir çalım daha. Aman yarabbi, nefis bir gol. Müthiş bir gol. Messi gibi, Ronaldo gibi, De Bruyne gibi muhteşem bir gol.
Necmi. Topa yükseklik kazandırdı. Batuhan. Batuhan ceza alana gönderdi. Kafa vuruşu son anda kaleci Furkan. Yakın mesafeden kafa vuruşuyla gole çok yaklaştı ev sahibi ekip. Tehlike geçmiş değil. Uzak mesafeden harika bir gol. Ethem! Mükemmel bir gole imza atıyor Ethem.